Kapıdayım Elif. Bırakamadım seni. Yanında olamasam da yakınında olmak istedim.
Kahraman? Sen delirdin mi? Ne işin var bu saatte?
Hadi gel gidiyoruz.
Nereye?
Gün doğumunu beraber izleyeceğiz. Sadece sen ve ben.
Bekle çantamı alıp geleyim.
Güneş doğarken ne dedi duydun mu?
Ne dedi?
Yaşadığımız hiçbir şey tesadüf değilmiş. Hepsi kaderin küçük bir oyunuymuş. Acılar, kavgalar, mutsuzluklar. Hepsi aşkımızı sınamak içinmiş.
Sınavı geçtik mi o zaman?
Galiba. Tamam. Evet. Bütün işleri hallettim. Toplantılarımı da erteledim. Artık emrinize amadeyim Elif Hanım.
Kahraman. Yani benim eve dönmem lazım biliyorsun. Annem...
Anneni de hallettim, merak etme. Sultan Hanım'la biraz zorlandık ama erken döneceğiz deyince ikna oldu.
Kahraman sen inanılmazsın.
Sen de çok güzelsin. Kahvaltı yapalım mı?
Olur yapalım.
Canım bir şey istiyor mu?
Simit. Simit istiyor.
Bakar mısın?
Buyurun efendim.
Bize şuradaki fırından taze simit alıp gelebilir misiniz? Biraz domates, beyaz peynir.
Tabii ki efendim.
Keşke biraz fıstık ezmesi de olsaydı. Bebeğe iyi gelirdi.
Sen tabii bilmiyorsun ben fıstık yiyince ne hale geliyorum.
Alerji mi var?
Hem de nasıl? Yani görmek bile istemezsin. Feci oluyorum.
Bilmiyordum.
Aslında gayet normal yani. Birbirimizi tanıyacak hiç fırsatımız olmadı ki.
Evet. Çok zamanımız olmadı ama bu bildiklerim bile sana tutunmama yetti. Sen hayatımda gördüğüm en cesur, en saf, en yürekli kadınsın. Biraz inatçısın, o ayrı.
Bir dakika. Şikayetçi misin?
Asla. Ben sabırlı adamım.
Ha. Onu gayet iyi anladım.
En sevdiğin çiçek, en sevdiğin meyve, en sevdiğin renk, en sevdiğin şarkı, bütün bunları bilmek istiyorum.
Peki. Ha, en sevdiğim renk beyaz. Ama maviyi de severim.
Akdeniz. Bizim oralar gibi ha.
Aynen öyle. Masmavi gökyüzü, deniz, bembeyaz pamuk tarlaları.
Başka?
En sevdiğim meyve çilek. En sevdiğim şarkı... Galiba en sevdiğim yok. Yani hepsini çok seviyorum. En sevdiğim film... Aa, ben adını unuttum. Ya, hüzünlü bir aşk hikayesiydi.
Sonu kötü bitiyor galiba.
Evet ama sonunda kavuşuyorlar. Bence güzel. Ama bak hikayesi şöyleydi. Adamla kadın birbirlerini çok seviyorlar. Ama böyle aralarında büyük bir sır var. Sonra bir sürü engel çıkıyor. Ayrılmak zorunda kalıyorlar. Film aşkı, acıyı ve fedakarlığı anlatıyor. Herhalde o yüzden unutamadım.
Ben seninle ne yapacağım?
Nasıl yani?
Her geçen gün daha da aşık oluyorum. Eyvah eyvah. Belki en sevdiğin şarkıyı da beraber buluruz ha.
Olur.